Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte östrojen hormonumuzun azalmasıyla, yani menopoza girmeyle birlikte ayaklarımızda ve dizlerimizde oluşan şişlik nasıl giderilir, ne yapmalıyız, bunları konuşacağız. Hazırsan başlayalım. Görmüş olduğunuz ayak bileğinde şişlikler ve ödemler mevcut. Bu menopoz sonrasında oluşan östrojen hormonunun azalmasıyla birlikte damarların elastik, elastikiyetinde azalma görülür. Bu sebepten dolayı oluyor. Uzun süre ayakta kalmak, hareketsiz bir yaşam, venöz yetmezlik yani toplar damar problemleri, lenfatik dolaşım bozukluğu gibi nedenlerle de ortaya çıkabilir. Bu duruma eşlik edebilecek bazı yaygın hastalıklar vardır. Bunlar da kronik venöz yetmezlik, lenfödem, kalp yetmezliği, en çok da gördüğümüz böbrek fonksiyonlarındaki bozukluklardır. Ne yapmalıyım? Peki ne yapmalıyız? Birincisi, ayakları yukarıya kaldırarak sırtınızı yani yatağa yatıyorsunuz, ayaklarınızı yukarıya kaldırıyorsunuz, duvara kendinizi yaslıyorsunuz. İkincisi, lenf drenaj makinesi diye bir makine var. Lenf ödem sisteminin doğru akışta çalışmasını sağlıyor. Lenf drenaj makinesine girebilirsiniz. Böyle bir imkanınız yoksa evde şimdi anlatacağım zıt kontrast banyo yöntemini de kullanabilirsiniz. Mutlaka bunları denemeden önce bir doktora e, görüşmenizi tavsiye ederim. Önce hastalığınızın ne olduğunu öğrenmelisiniz. Eğer bu videoyu şu şekilde kullanabilirsiniz. Ben fizik tedaviye gittim, doktorum, e, doktorumla görüştüm, her şeyi yaptım ama ara ara bacağımda şişlikler oluyor. Ve ben bu şişliklerle sürekli fizik tedaviye giderek başa çıkmaya çalışmak istemiyorum. Anlık ya da fizyoterapistim gelene kadar ya da ben fizyoterapistime gidene kadar anlık bir şekilde müdahale etmek istiyorum derseniz, eğer yapılı, yapılabilecekleri anlatıyorum ben size şu anda. O yüzden benim en çok kullandığım yöntemlerden bir tanesi de zıt kontrast banyo. üç bir üç bir tekniği diye geçiyor. Zıt kontrast banyo. İki tane kova alıyorsunuz. Bir tanesine sıcak su, bir tanesine soğuk su koyuyorsunuz. Önce üç dakika sıcak suyla başlıyorsunuz. Ayaklarınızı koydunuz ya da örnek veriyorum el bileklerinizde vardır aynı problem. El bileklerinizi koydunuz, dirseğinizde vardır ödem, aynı şekilde dirseğinizde koyabilirsiniz. Aldım, sıcak suya koydum, üç dakika bekledim. Çıkarttım, hemen soğuk suya koydum, bir dakika bekledim. Bunu tam beş kere üç, bir, üç, bir şeklinde yapıyoruz. on bir dakika. Daha sonrasında ayaklarınızı kurulayıp hatta sulardan bir tanesine soğuk suya ben genellikle e, tuz atıyorum, kaya tuzu. E, siz de kullanabilirsiniz. En azından tuzun da ödeme aldığı bir gerçek. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Daha sonrasında da hareket etmek. Yani tabii küçük küçük hareketlerle, e, çok yormadan kendini, tabii ödem varlığında böyle bir durumda sokağa çıkıp bir yürümek değil de bunu yaptıktan sonra bacaklarınızın açılması için şöyle beş dakika evin içerisinde atacağınız bir tur. Sonra sırt üstü yatın, ayaklarınızı yukarıya doğru kaldırın ve kan akışının aşağıya doğru inmesini bekleyin. Bundan sonra hareket yapabilirsiniz. Ben size e, Theraband'la kullanabileceğiniz bir hareket serisi oluşturdum. O hareket serisini size kendi danışanımla birlikte yaptığım seriden gösterdim. Siz de deneyebilirsiniz.
Yapabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ya da kafanızın karıştığı bir nokta olursa yorumlar kısmına bana yazabilir. Yorumlar kısmından size e, elimden geldiğince hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalışıyorum. Gecikiyorum bazen. Gecikmem de e, çocuğumdan dolayı gerçekten buradan e, anlayışınızı bekliyorum. Çok yoğun bir programım var. Sabah altıda kalkıyorum. Akşamleyin saat e, bir buçuğa kadar bu yoğunluğun içerisinde Hazar'la birlikte, oğluşumla birlikte e, mücadele vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince de benden e, yararlanamayan, ücretli yararlanamayan danışanlarım ya da diğer e, bana ihtiyacı olan insanların benim bildiğim bazı şeyleri e, onlara bu hesap üzerinden de anlatarak yardımcı olmak istiyorum. Tek dileğim o. Birlikte de çok güzel sürdürebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü yorumlar çok güzel. Vakum Challenge'ını başlattık mesela. Vakum Challenge'ında sizlerle sürekli sohbet içerisinde olmaktan çok hoşlanıyorum. Bazen kırılıyorsunuz, yazıyorsunuz. Ama e, dediğim gibi hepsi yoğunluğumdan, herkesten buradan e, affını istiyorum. E, şimdilik bu kadar. E, size göstereceğim bu hareket egzersiz serisinde yaptıktan sonra bir hafta bir deneyin ve bana yorumlar kısmını yazın. Sizinle birlikte tartışalım. Yeni hastalıklar ve yeni çözümler, yeni egzersizler için aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi, abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.